Yayınıma hoş geldiniz. Memurların yetkili sendikası işçiye verilen zam kadar neden zam alamadı şeklinde bir yayınımız var ve bu yayında tabii ki bunu sorgulayacağız. Memurların yetkili sendikasının özellikle yaptığı görüşmeler ve görüşmeler sonucunda ortaya çıkan tabii ki hayal kırıklığına neden olan ve memurları hoşnutsuzluğa iten durumda yetkili sendika işçi sendikalarının aldığı zam kadar alamadığı şeklinde yoğun eleştiriler var. Olan belli, rakamlar ortada, gerçekler ortada ve memurlar özellikle hakem heyetinin toplantısına e, temsilci yollamayacağı şeklindeki açıklamadan sonra temsilcilerin yollanmasının sendikanın bu, bu konuda etki altında mı olduğu yönündeki eleştirileri ayyuka çıkardı. Hiçbir sendika işçi hakkı, emekçinin hakkı olduğu zaman bir rey veya bir e, öznel etkileşime giremez bir hükümet veya bir otoriteyle. Yani burada memurların yetkili sendikasına çok yoğun bir tepki var. Çünkü alınan oranlar oldukça az. Diyorlar ki işte maliye gerçekleri. Ey yetkili, maliye gerçekleri diyorsun da işçi sendikası bu zammı nereden aldı? Maliye gerçekleri yok mu? Kamu işçisi nereden aldı bu zammı? Daha yeni ne zaman aldı? Daha yeni aldı. Neyin gerçeği bu? Olmaz böyle bir şey. Memur bilinçli olacak. Kendi hakkının peşinde koşacak. Memur kendi hakkının peşinde koşacak arkadaşım. Memurun yetkili sendikalarının şu anda baktığınızda hiçbir memur bu alınan zamdan memnun değil. Görüşmelerden sonra işte biz bunu kabul etmeyiz, şöyle etmeyiz, böyle etmeyiz. E tamam da böyle bir şey, yani bu cılız yaklaşım, yani bu etkili bir yaklaşım olmadı. Yani hakem kuruluna e, katılamayacaktı. Sonra katılım oldu. Bazı açıklamalar var. Hakem heyet kurulu toplanamadığında iş meclise kalacak şeklinde. Yani meclis bu konuda bir e, duruma oluşaydı. Yani tamamen mecliste hükümetin kucağında olsaydı bu durum çok daha iyi olurdu ve etkili olurdu. Gerçekten memurlar yetkili sendikalarının iyi bir zam almadığı yönündeki fikrinde birleştiler. Maalesef açıklamalılar. Bu zammı neden alamadınız? Bu zammı neden böyle güçlü bir şekilde koparamadınız? Neden, neden, neden? Bunu açıklamadılar. Memurların yetkili sendikalarının işçiye verilen zam oranı kadar neden bu zamı alamadıkları, maliye gerçeği kamu işçisini kapsıyor, kapsamıyor muydu da kendileri bu şekilde alamadı? Bunu net bir şekilde kabulleniş açıklaması bekliyoruz. Memur yetkili sendikalarının memura verilen zam oranlarıyla ilgili hoşnutsuzuz açıklamaları yeterli değil. Bu süreçte bu kadar ağır bir yenilgi tabii ki üzüntü verici. Kiralarda yüzde elli ve altmışlık bir artış ve birçok ürüne yüzde ellilik ve altmışlık bir artış en az gelecek. Alınan zam oranı ilk altı ay yüzde on bir. Evlere şenlik bir zam oranı ve bunu tabii ki ne olursa olsun kabul etmeyen büyük bir memur kitlesi var. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız devreye girer, bir iyileştirme yapar, yetkilileri çağırır. Hiç de hoş değil. Şimdi hakem heyeti toplantı yapmış, kapanmış, tekrar bir toplantı yapmış, şimdi üçüncü toplantıyı yapacakmış. Ne olacak? Arttırsa arttırsa bir puan arttıracak. Birine yarım puan, birine bir puan. Yüzde on biri yapar yüzde on iki, yüzde altı yedi yapar yüzde altı buçuk, yedi buçuk. Olay bu. Bu yüzden yetkili sendikalar artık memura buradaki alınan düşük zam oranlarının hesabını vermeli veya memur ben buradayım hakkımı alamıyor diye memur bir oturup düşünmeli, artık kendisini önemsemeli memur. Hakkını arayan yerde olmalıdır. Başka ne diyelim? Hak böyle mi alınır? Daha yeni çiçeği burnunda ya yeni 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 işçi sendikalarının aldığı zam oranıyla şimdi memurun aldığı zam oranı arasında neredeyse yüzde elli fark var. Yazıktır, günahtır. Bunu kabullenmeliler. Bunu kabullenmek zorundalar. Memur da burada öz eleştirisini yapmalı. Eğer burada öz eleştiri yapmazsa müstehaktır. Bunu anlamamız lazım. O zaman memur sendika genel başkanlığı maaşı da, sendika maaşı da aynı şekilde en düşük memur maaşı alan bir memura eşitlenmelidir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Normal bir şey değil bu zam oranı. Normal bir şey değil. Bunu söylemek istiyorum. İnşallah yine Sayın Cumhurbaşkanımız devreye girer. Burada güzel bir sonuç çıkar. İsteğimiz bu. Beklentimiz bu değerli izleyenlerim. Memurlar beklenti içerisindeydiler. Devletin tabii ki yürütmesi ve devlet işlerinin yürümesindeki ana omurga olan memurların bu zam oranlarıyla büyük bir hayal kırıklığı yaşadığına eminiz. Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir'de yaşayan, metropollerde yaşayanların durumlarını çok daha iyi anlayalım. Bir yere iki vesayetle gidenlerin durumlarını çok daha iyi anlayalım. Her kaleme en az yüzde elli zam, bir yılda en az yüzde elli zam. Ne olacak bu durum? Ne olacak? Bunları iyi hesap etmemiz gerekiyor. Memurun yetkili sendikası burada, evet burada alınan küçük kazanımları büyükmüş gibi göstermeye çalıştıkça bu daha üzücü. Ne olursa olsun benim buradaki vermek istediğim ana mesaj şu. İşçiye verilen zam oranı kadar zam alınmalıydı.
Bütçe gerçekleri diyorlar, daha da insanı çileden çıkarıyorlar. Yahu işçi, kamu işçisi zammı nereden aldı? Aynı bütçeden aldı ya yeni. Ya bunu memurun yüzüne nasıl söylüyorsun, nasıl okuyorsun? Memurun yüzüne nasıl söylüyorsun bunu? Daha yeni işçiler aldı ya zam. Aynı bütçeden aldı. Olmaz böyle bir şey ya. Olmaz. Olmaz. Tamamen hakkaniyetle, tamamen emekçi dostu bir açıklama bu. Ortada başarısızlık var. Ortada bir üzüntülü durum var. Milyonları ilgilendiren bir durum var. Vicdanın sesine kulak verme var burada. Yani bunları anlamamız gerekiyor. Birkaç söylemle, birkaç e, nutukla bu iş çözülmez. Bütçe gerçekleri dendiği zaman biz bu işi kurcalarız. İşçinin aldığı zam nereden alındı? Bütçe gerçekleriymiş. Daha makul bir sebep bulun o zaman. Bütçe gerçeği yok. Başka bir şey bulun. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey mümkün olmamalı. Yazıktır, günahtır. Yani anlamak güç. Gerçekten idrak etmek çok güç. Bu açıklamayı yapmamız gerekiyordu. İnşallah tekrardan sesleniyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Sayın Cumhurbaşkanım, yaparsanız bu zammı siz yaparsınız. İnşallah iyi bir zam bekliyoruz. Memurlara iyi bir kazanım bekliyoruz. İyi bir artış bekliyoruz. Bu konuda tabii ki inşallah Rabbimizin izniyle güvencemiz sizsiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, memurun sesini duyun ve işçiyle verilen zam arasında uçurum büyük. Makul bir zammı tabii ki büyük bir heyecanla bekliyor memurlarımız. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlere yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.